Mafia 1. Mafia 1 günümüzde hala satılan bir oyun. Steam'de şu anda 34 TL gibi bir fiyatı var. Bir arada oyun Steam'de ücretsiz dağıtılmıştı. Peki oyunu şu anda hala remake'i çıkmasına rağmen almaya değer mi? Cevabı kişiden kişiye değişir. PC'niz iyi değilse bu oyunu oynayabilirsiniz. Nostaljik oyunları seviyorsanız yine bu oyunu oynayabilirsiniz. Ama kesinlikle günümüz modern oyunlarına alışmışsanız sakın Mafia 1 klasik versiyona bulaşmayın. Mekanikleri, bölüm tasarımları adama kafayı yedirtir. Hadi grafik kafaya takmayın. Sonuçta 21 yıllık oyunda da grafik aramayın. Ama bölüm tasarımları size kafayı yedirtir. Önce öve öve bitiremedikleri oyunun hikayesine bir bakalım. Hikaye başlangıcı hakkında spoiler yemek istemiyorsanız ekrandaki dakikaya gelebilirsiniz. Oyunun başlangıç videosunda Tommy'nin Norman adında bir dedektifin yanına gelerek hikayesini anlatmasını görürüz. Bu hikaye vasıtasıyla ana karakterimiz olan Tommy'nin başlangıçta masum bir taksi şoförü olduğunu öğreniyoruz. Tommy, mola verdiği bir gece Pauli ve Sam adındaki iki gangsteri bir çatışmadan kurtarmak durumunda kalır. Şoförlük yeteneğini konuşturan Tommy, bu gangsterleri Salieri bara ulaştırmayı başarır. Gangsterlerin başı olan Salieri, Tommy'ye teşekkürlerini iletmek, araba masraflarını karşılayacak parayı teslim etmek ve iş teklifinde bulunmak için Pauli'ye gönderir. Pauli kapıdan çıkıp Tommy'ye doğru gelirken Tommy ne olacağına habersiz ve tedirgin oluyor. Pauli'nin eli sanki silahını çıkaracakmış gibi gelmesi ve kalp atışımızın sesiyle oyun harika bir an yaşatıyor bize. Tommy arabasını tamir etmesi için verilen parayı alır, Salieri'den gelen iş teklifini kibarca reddeder. Ancak Salieri'nin adamlarını kovalayan karşı gangsterler ertesi gün Tommy'nin arabasını tanıyıp saldırır. Tommy can havliyle Salieri bara ulaşmayı başarır ve Salieri'nin teklifini kabul ettiğini söyler. Tommy başlangıçta ufak şoförlük işleri alır. Ancak başına gelen aksilikler, silahlı çatışmalar nedeniyle Pauli ve Sam ile birlikte daha önemli görevlere çıkmaya başlar. Hikaye genel olarak bu şekilde. Kabul ediyorum, 2002 yılına göre gayet güzel bir hikaye var ama hikayenin oyunda nasıl işlendiği hikayeden de daha önemli. Misal hikayedeki Sam karakteri. O kadar sönüktü ki ben o karakteri oyunun sonuna geldiğimde adını bile hatırlamıyordum. Evet, iyi bir hikaye var ama bu hikaye oyunda iyi işlenmemiş. Oynanışa bir göz atacak olursak, oyun açık dünya lineer bir third person shooter oyunu. Oyunun iki ana mekaniği var. Bir çatışma, diğeri de araba kullanma. Çatışma mekaniğine bakacak olursak, çatışma mekanikleri idare eder. Oyunda siper mekaniği olmadığı için, karakterimiz de hızlı hareket edebilen biri olmadığı için oyunda ölmek kaçınılmaz hale geliyor. Mesela bir mekana giriyorsun, elinde silahın var, çatışacaksın, düşmanları öyle konumlandırmışlar ki her an biri çıkıp sizi tek mermiyle öldürebilir. Oyunda canınız kendi kendine de yenilenmiyor. Eğer canınız bölümün başlarındayken 30'lara kadar düştüyse geçmiş olsun. Görevi başta oynamak zorundasın. Ya başta oynayacaksın ya da her düşmanın nerede, hangi silahla çıktığını ezberleyip hiç hasar almadan hepsini öldüreceksin. Oyunda bir görev var. Bir otele gidiyorsun, adamlarla çatışıyorsun, sonra pencereden atlayıp karşı binanın çatısına atlıyorsun. Çatıya atladıktan sonra oyun save alıyor. Ve o ana kadar canın kaçtaysa o kadar kalıyor.
Dediğim gibi canın 30'lara düştüyse çatıda bilmem kaç tane polisle 30 canlı çatış çatışabildiğin kadar. Ben o görevde sırf baştaki otel kısmını oynamamak için tam bir hafta o bölümü geçmek için uğraştım. Bu oyundaki en büyük sıkıntılardan biri save sistemi. Oyun bölüm içinde checkpoint o kadar az alıyor ki az önce anlattığım kısımdaki gibi olaylar başınıza gelebiliyor. Keşke bu kadar kolay ölünebilen bir oyunda oyuna quick save koysaydınız. O yıllarda çıkmış çoğu oyunda da ya quick save vardır ya da sık sık checkpoint alırdı. Oyunun bir diğer ana mekaniği olan araba kullanma ise simülasyon derecesinde gerçekçi. Siz oyundaki araba sürüşünü bir seviyor musunuz bilmiyorum ama benim çok hoşuma gitti. Ben oyunlarda araba kullanmaya bayılırım ve ilk defa hikayeli bir oyunda bu kadar gerçekçi bir araç kullanımı gördüm. Fakat oyunda minimap'in olmaması, sürekli büyük haritayı açıp açıp kapatmak zorunda kalmamız can sıkıyor. Oyundaki bir diğer can sıkıcı şey ise oyunun sizi yönlendirmemesi. En azından insanlara arabayı nasıl çalıştıracağını söyleyen ufak bir yazı eklemek çok zor olmamalı. Bence bunu bile internetten bakmak zorunda kalmak çok saçma. Mafia 2. Türkiye'de çok sevilen bir oyun. Hatta dünyada bizim kadar çok Mafia 2 seven bir ülke daha yok. Bu oyunun bu kadar çok sevilmesinin nedeni hikayesi. Hikayeye bakacak olursak, spoiler. Hikaye başlangıcı hakkında spoiler yemek istemiyorsanız ekrandaki dakikaya gidebilirsiniz. İlk oyunun devamı niteliğinde olan Mafia 2 yine çeşitli ABD şehirlerinden esinlenerek kurgulanmış başka bir şehir olan Empire Bay'de geçmektedir. Oyundaki ana karakterimiz 1925 yılı Sicilya doğumlu olan ve daha bir çocukken ailesiyle Amerika'ya göç etmiş olan Vito Scaletta'dır. Hayaller kurarak geldiği Amerika'da ailesinin şansı yaver gitmemiş, zor şartlarda yaşayan ailesiyle birlikte büyüyen Vito, henüz bir öğrenciyken en yakın arkadaşı Joe Barbaro ile kuyumcu soyarken polis tarafından yakalanır ve çantayı Joe'ya atarak onun çantayla kaçmasını sağlar. Vito hapse girer, daha sonra 2. Dünya Savaşı sırasında cepheye gönderilir. Orduya katılan Vito, savaş sırasında ciddi bir şekilde yaralanır ve eve gönderilir. Eve dönen Vito, Joe ile konuşurken izinli olarak geldiğini, tekrar orduya dönmesi gerektiğini anlatır. Joe ise gitmemesi için bir şeyler ayarlayabileceğini söyler. Sahte belgelerin hazırlanması için hemen telefon açar ve tüm evrakların ayarlanmasını sağlar. Böylece Vito'nun orduya dönmesine gerek kalmaz. Ama zamanla para kazanabilmek için suç dünyasının diplerine dalmaya başlar. Hikaye genel olarak bu şekilde. Bu zamana kadar oyun dünyasında anlatılan en iyi hikayelerden biri. Ana karakterimiz olan Vito Scaletta çok iyi yazılmış bir karakter. Karizmatik, racon bilen, karşısındaki kim olursa olsun geri vites yapmayan bir adam. En yakın arkadaşımız Joe da iyi yazılmış bir karakter. Biz oyuncu olarak Joe'yu ayrı bir sevdik. Onunla bağ kurduk. Oynanışa gelirsek, oyun açık dünya aksiyon oyunu. İlk oyunun aksine oyunda siper mekaniği var. Oyun yine iki mekanik üzerine kurulu. Çatışma ve araç kullanımı. Ve ikisi de çıktığı yıla göre gayet iyi. Günümüzde halen oynanabilir durumda. Aynı zamanda oyunun ilk oyunun dandik yakın dövüşü yerine çok daha iyi bir dövüş mekaniği var. Ayrıca her yıl kış geldiğinde, kar yağdığında Mafia 2 oynama zamanının geldiğini her oyuncu bilir.
Oyunun hikayesi, hikayenin işleniş biçimi de iyi. Misal oyunun başında Vito ile askerdeyken oynuyoruz. Yapımcılar istese burayı bir ara sahne olarak gösterip geçer. Ama yapımcı orayı oynamamızı istiyor. Vito'yu benimsememizi istiyor. Bu da yapımcının hikayeye ne kadar önem verdiğinin bir örneği. Bana göre ve birçok oyuncuya göre de Mafia 2'nin hikayesi o yüzden Mafia 1'den daha iyi. Hikaye daha iyi işleniyor. Oyunun bölümleri de çok iyi. Çeşit çeşit görev var. Misal temizlikçi kıyafeti giyip otele sızmak, otelde toplantının yapılacağı odaya bomba yerleştirip patlatmak, sonra hayatta kalanları öldürmek. Daha böyle böyle çok güzel bölümler var. Harbiden mafya olduğunu sana dibine kadar hissettiriyor Mafia 2. Bence serinin en iyi oyunu. Mafia 3. Mafia 3'ü her iki oyunu da yapan 2K Czech yapmıyor. Aslında Mafia 2'nin devamını yapmaya çalışıyorlar ama kaç yıl boyunca uğraşıp ortaya bir şey çıkaramayınca Mafia'nın isim haklarının sahibi 2K'de Hangar 13 adında yeni bir stüdyo kurup Mafia 3'ü onlara yaptırıyor. Ve ortaya bu berbat oyun çıkıyor. Aslında Hangar 13'ün başındaki adam Haden Blackman iyi bir yazar. Ama onlara Mafia 3 projesini veren 2K GTA'ya rakip bir oyun yapmak istiyordu. Ve Mafia 3'ü açık dünyasıyla ön plana çıkarmak istiyordu. Hangar 13 de mecburen çok kısa bir süreç içerisinde Mafia 2'nin motoruyla yapmak zorunda kaldı. Ve Mafia 2'nin motoruyla büyük bir açık dünya yapmak zordu. Yapımcılar hem motoru hem de oyunu aynı anda geliştirmek zorunda kaldılar. Oyunun hikayesine bakacak olursak, hikaye başlangıcı ile ilgili spoiler yemek istemiyorsanız ekrandaki dakikaya gidebilirsiniz. Vietnam gazisi Lincoln Clay 4 yılın ardından New Bordeaux'a geri döner. Ailesiyle yeniden buluştuktan sonra bir iş teklifi üzerine şehrin en büyük mafya babası Sal Marcano ile konuşmak için yat kulübüne gider. Girişte Marco'nun oğlu George ile de karşılaşır. Marco'nun masasında bir de konuğu vardır. Vito Scaletta. Vito masadan kalkınca Sal, Merkez Bankası'nı soymaya planladığını söyler ve Lincoln'den de işe dahil olmasını ister. Ayrıca Lincoln'den de üvey babası Sammy'nin işlerini devralmasını ister. Lincoln ikinci teklifi reddeder ama ilkini kabul eder. Merkez Bankası soygunundan sonra barda yapılan kutlamada Marcano ve adamları herkesi öldürür. Lincoln'u da öldürdüğünü zanneder ama o yaşıyordur. Peder James Clay'i kurtarır ve onun isteğiyle CIA ajanı John Donovan'ı arar. Donovan, Clay'in şehri ele geçirip Marcone'dan intikamını almasına ona yardım edecektir. Hikaye bu şekilde başlıyor. Aslında hikaye iyi ama oyunun en büyük günahı bölüm tasarımları. Sürekli mekan bas, mekan bas. Ya oyunun oynanışı güzel, grafikleri güzel ama sürekli mekan basıyoruz. Başka bir şey yok mu lan bu oyunda? Ya hayal edin misal GTA 5, tamam mı? GTA 5. Taş gibi oyun değil mi? Mekanikleri, grafikleri. Ama sürekli bir sokakta adam öldürüyoruz. Sokak değişiyor, biraz adamlar değişiyor. O kadar olur mu? Olmaz tabii. Böyle olmaz yani. Ya bu mu abi? Yıllardır beklediğimiz Mafia 2'nin devamı bu mu? Yani insan çıldırıyor var ya. Serinin içine ettin ya. Sen nasıl bir oyuncusun? Sinirim bozuldu. Yine spoiler vereceğim. Ekrandaki dakikaya gidebilirsiniz. Tamam, hikaye güzel dedik de Vito ile John'un hikayesini mahvetmişler. Ya bu nasıl devam hikayesi Allah aşkına? Siz daha da karmaşık bir hale getirmişsiniz, hikayeyi bırakmışsınız. Ya bu mu devam hikayesi? Bu mu Vito ile John'un hikayesinin devamı ya? Yani kısacası bu oyun rezil bir oyun. Oyun bedava dağıtılırsa bir denilebilir. Ama bu oyun bak 15 TL bile hak etmedi, tamam mı bu oyun? Ben Epic Games Store'dan Definitive Edition'ı 15 TL almıştım, Mafia 3 Definitive Edition'ı. Yani indirimden bu para bile değmez. Öyle söyleyeyim size. Bu arada Definitive Edition'larla ilgili başka bir video çekeceğim. Yani Mafia Trilogy'nin Definitive Edition versiyonunun videosunu da ayrı çekeceğim. Hoşça kalın.